İngiltere'de kurulan Bağımsız Halk Mahkemesi, Çin'de soykırıma uğrayan Müslüman Uygur Türklerinin dramını bir kez daha gözler önüne serdi. Çin zulmünden Türkiye'ye sığınan Müslüman Uygur Türkleri, mahkemede verdikleri ifadede Çin devleti yetkilileri tarafından işkence gördüklerini ve kürtaja zorlandıklarını anlattı.
Müslüman Uygur Türklerine yapılan soykırım Avrupa'da mahkemeye taşındı. Haziran ayı başında Londra'da Halk Mahkemesi Müslüman Uygurlara yapılan soykırımı ele aldı. Yaklaşık otuz tanığın dinlendiği mahkemeye eski Sırbistan Cumhurbaşkanı Miloseviç'in yargılanmasına öncülük eden insan hakları avukatı Geoffrey Nice başkanlık etti.
Judgment, whichever way it goes and whatever it says, is accepted. Ask Mister Vetch to deal with it.
Eylül ayında devam edecek mahkemede Türkiye ve Avrupa ülkelerine sığınan Uygur Türkleri ifade verdi.
Certainly there's a lack of investigation.
Mahkemede tanıkların verdiği ifadelerse Müslüman Uygurlara yapılan soykırımı bir kez daha tüm dünyaya gösterdi. Çin zulmünden kaçıp Türkiye'ye sığınan soykırım mağdurları da mahkemeye video konferans yoluyla katılıp ifade verdiler.
Altı buçuk ay oldu. Ondan o Çin hükümeti sen
Bumeryem Rozi, Doğu Türkistan'da Çinli yetkililer tarafından nasıl işkence gördüklerini ve kürtaja zorlandıklarını anlattı. Bumeryem Rozi sadece Müslüman ve Uygur olduğu için Çinli yetkililer tarafından işkence gördüğünü ve altı buçuk aylık hamileyken kürtaja zorlandığını söyledi.
Çin hükümeti sen dört tane doğum yapsan, üç tane yeter sana, dört tane neden yaptın deb on ming lira para verey desem unumay meni doktorga ko'tardi. İki tane, üç tane polos arabaya qo'ydi. Qashqar shahar ichinga doktorga ko'tardi. Har bir tanemizni birdan avdiga qo'ydi. Bir soatdan sonra bir bir taldan ilaç verdi. Onu içti, içtik. Ondan sonra bir saatten sonra bu karnımızga iğne oydu. Ondan sonra yarım saatten sonra o çocuk düştü.
Uygur Özerk Bölgesi'nde kadın doğum uzmanı olarak çalışan Şemsinur Gafur da Çin devleti yetkililerinin köy köy dolaşıp hamile kadınlara zorla kürtaj yaptığını ve ardından evlerini yaktığını söyledi.
Kürtajlar vardı, mecburen şey yapmaklar vardı, insanları öldürüyorlardı. Hemen doğmak üzere olan bebeklerini düşürmek vardı orada. Hep arabalı evlere baskı yapıyorlardı, onların çocuklarını alıyordu. Evlerde bir çocuk fazla doğum yaparsa evlerini düz düz böyle şey makinel oluyor ya, böyle kazı makinesi. Onun gibi şeyleri hepsini yıkıyordu. Böyle hayatım orada yaşadım zaten.